Merhabalar, öncelikle iyi günler diliyorum. Bugün Led Edit 2014 programının nasıl kurulacağını göstereceğim. Öncelikle marketdijital.com internet sitemize giriyorsunuz. Yükleme merkezine tıklıyoruz. Buradan Led Edit Pixel Led programını gördüğünüzde programı indirmek için tıkladığınız linki tıklıyorsunuz. Marketdijital zip şifresini de ekledikten sonra programınızı indiriyorsunuz. Daha sonra yüklediğiniz Led Edit programını buradan açıyoruz. Burada önemli bir nokta var. Burada hangi T1000S mi kullanacaksınız, T8000 mi kullanacaksınız? Bu önemli. Öncelikle hangi cihazı kullanacaksınız? Burada Select Control'den öncelikle bunu seçiyorsunuz. T1000S ben kullanacağım. UCS 1903 olabilir. UCS 8903 olabilir. 2811 olabilir. 2821 olabilir. Ben T1000S 2811'i buraya ekledim. Şu şekilde. Burada olduğu için. Ekledikten sonra 2811 işaretliyorum ve OK'ye basıyorum. Öncelikle burada Start Manuel'de tek tek de işleyebilirsiniz. Tabi bunu daha sonraki safhalarda yine gösteririm. Ama öncelikle basit ve kolay kullanım olsun diye burada Auto'dan horizontal ve vertikal olarak sizin led adeti ve pikseli yazmanız gerekir. Eğer 2812 gibi her led bir piksel bir ünite kullanıyorsunuz, şerit led ya da piksel kullanıyorsunuz, o adete göre yazacaksınız. Eğer 3 led bir entegreli bir ürün kullanıyorsanız 60 ledli ya da 30 ledli, ona göre yazacaksınız. Örneğin 10 metrelik 28-11 metrede 60 ledli de 20 entegre olur 1 metrede. 10 metrede 200 entegre olarak işaretliyoruz. Ne yapıyoruz? 200 vertikali de 1 yapıyoruz. OK diyoruz. Buraya 200 tane entegreyi dizdi. Şimdi bundan sonrası video efekt verme kısmına geldi. Yani bizim 10 metre şeridimiz ve 200 tane entegremiz burada duruyordur. Bu safhada bir animasyon verelim. Şimdi bu animasyonu verirken şu an sayıyor. Buraya doğru gidiyor. Ama herhangi bir kayıt etmiyor. Bunu kayıt etmek için buradaki record tuşuna basarak ve burada saydığında göreceksiniz. Şu an record ediyor.
Burada animasyonları verdiriyoruz. İsterseniz bunu hızlandırabiliyorsunuz da, yavaşlatabilirsiniz de. F6 ve F7 ile şu şekilde yavaşlattım F7 ile. F6 ile de hızlandırabiliyorsunuz. Daha sonra bu animasyonu bitirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Stop record diyorsunuz. Daha sonra farklı bir animasyonları buradan istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Seçtiğiniz zaman tekrar record ediyoruz. Tekrardan bu kayda devam ediyor. Bu işlemi istediğiniz animasyonları yapmaya devam edebilirsiniz. Ekstradan şuradaki More Effect dediği kısımdan da özel animasyonlar buradan seçebiliyorsunuz. Linear efektler var. Mesela bu şekilde. Bu animasyonları da kaydedebilirsiniz ayrıca. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Çok fazla bir megabyte tutmayacak zaten. T1000S ve T8000'lerde 252 256 megabyte ile 2 GB arasında yükleyebiliyorsunuz. Bu şekilde animasyonumuzu verdik. Burada stop record dediğimiz zaman animasyonu durdurduk. Ama arkadan animasyon devam ediyor. Bunun için de F2 kapatmamız gerekecek. F2 kapattıktan sonra animasyonumuz tamamdır. Buradan Export LED Effect olarak LED olarak kaydediyoruz. OK diyoruz. Masa üstüne gelsin diyoruz. Ve kaydettik. Kaydettiğimiz program LED olarak kaydeder. Şurada kontrol eder. Şimdi bu yaklaşık 1,5 megabaytlık bir dosyayı T1000S'in üzerindeki SD kartı atarak animasyonumuzu tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde animasyonlarımızı verebilir. Daha farklı animasyonlar istersek de farklı kategorideki animasyonlar üzerine ekleyebiliriz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.